Zeytinlikler yaşam alanımızdır. Talan yasası teklifini kabul etmiyoruz. Kamuoyunda zeytinlikleri madenciliğe açan torba yasa olarak bilinen bu hukuksuz düzenlemeyi kabul etmiyor. Aydın Barosu olarak çevreye, tarıma ve topluma verilecek en ufak bir zararın dahi şiddetle karşısında olacağımızı bildiriyoruz. Maden ve enerji projelerinin çevresel etki değerlendirme ÇED süreçleriyle ilgili değişikliklerde projelerin ÇED olumlu kararı beklenmeden teşvik, onay, izin ve ruhsat süreçlerine başvurulabilmesinin önü açılmak istenmektedir. Danıştay'ın daha önce iptal ettiği yönetmelik ve gündeme gelen kanun teklifi şimdi tekrar kanun teklifiyle meclis gündemine gelmektedir. Zeytin ormanları, orman köylüleri, tarımsal alanlar, toprak verimliliği, toprak mikroorganizmaları, böcek ve kuş popülasyonu yani alandaki bütün ekosistem derinden etkilenecektir. Hukukun üstünlüğünü ve kamu yararını gözeten, halkın, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek odalarının katılımını esas alan, doğayı ve kamu vicdanını zedelemeyen düzenlemelerin hayata geçirilmesini talep ediyor, kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.